Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün PES 2016'ya lig yaması atacağız. Lig modu atacağız. İlk önce indirdiğimiz dosyayı <clears throat> RAR'dan çıkartalım. Bu videonun altında ben gerekli linki vereceğim. Bu lig yamasını indirmek için. Evet. Şuradaki dosyayı arkadaşlar kopyala diyoruz. Sonrasında PES 2016'ını kurduğumuz yere geliyoruz. Data'ya giriyoruz arkadaşlar. Buraya bu dosyayı yapıştırıyoruz. Kopyala ve değiştir diyoruz. 337 MB bir dosyaymış. Evet. Şimdi şuraya geleceğiz. Buradaki <clears throat> save dosyasına belgelerim, Konami, Pro Evolution Soccer klasörünün içerisine yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, PES 2016'nın bu Türkiye Ligi modu tamamlandı. Yakında Türkçe spiker modu çıktığı zaman da onu da atmayı göstereceğiz. İyi günler.